Bağnazların Kur'an'a tamamen zıt bir mantıkla kadınları yarı insan olarak gördükleri bir gerçektir. Oysa bir toplumun kalitesi ve modernliği o toplumda kadına verilen değerle doğru orantılıdır. Kadın ve erkek Kur'an'da her açıdan eşittir. Kadınlar ve erkekler Peygamber Efendimizin zamanında hayatın her alanında birlikteydiler. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin eşi Hazreti Hatice'nin bölgenin önde gelen ticaretlerle uğraşan kişilerinden birisi olması kadınların sosyal hayatta çok aktif olabileceğinin açık bir delilidir. Bu dönemde kadın ve erkek sahabeler İslam diniyle yeni tanışanlara İslam'ı tebliğ etme ve sosyal barışı sağlama konusunda eşit haklara sahiptirler.